Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Balık burçlarını iki dokuz Temmuz haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta geçirirsiniz. Şimdi özel bakımları bilgisayara yükleyip bakıyorum arkadaşlar ve büyütüyorum. <laughs> Şimdi burada da böyle bir el hareketi yapasım geldi, büyüteyim istedim. Bir para mevzusunda bir kişiyle takışıyorsunuz bu hafta sonu özellikle. Ee, bu karşınızdaki kişi yalnız haksız. Sizin burada elinizde bir artı var. Bir para mevzusuyla alakalı hafta sonu bir işinizi halledebilirsiniz. Çok tıkalı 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 hep ötelenmiş bir mevzu olarak görünüyor. Şimdi açalım bakalım neler var. Oo, buradaki sıkıntı nedir? Nerede? İş konularında para mevzuları. Ya da iş ya da borçlar, öyle söyleyeyim. Çok dert etmişsiniz tabii ki. Çok içleş, içselleşmiş bir konu. Oo. Elinizde bakın burada kocaman, bakın bu sizsiniz. Elinizde kocaman bir sıkıntı tutuyorsunuz. Ayaklarınız da havada, yere basamadığınız, böyle karnınızın üzerinde duran bir sıkıntı görünüyor. Para meseleleriyle alakalı alanda çıktığı için para konularıyla alakalı bir sıkıntınız olduğu görselleri var. Burada bakalım neler var o güne kadar. Şimdi pazartesi salı için bir şey diyemiyorum. Hatta salı günü şöyle bir durum olabilir. Bir yola çıkma, bir başlangıç, bir iş başlangıcı, uzun mesafe yapılan planlar. Burada karşınızdaki bir kişi size sanki bir şeyleri anlatmaya, bir şeyleri özetleyip böyle sizin o yola girmenizi ya da sizi o yola girmek için destekleyen bir kişiyle konuşmalarınız var. Burada siz çok çelimsiz ve ince çıkıyorsunuz. Yani aslında çok kararsızsınız. Başlasam mı, başlamasam mı, yapsam mı, yapmasam mı, olur mu, olmaz mı gibi böyle arada kalmış. Aslında temizlikte ama başka bir dert, şu önümüzde duran dert var ya, ona biraz daha takılmış, oraya doğru yönelmiş olarak görünüyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba günü arkadaşlar bu konularla alakalı yanınızda da bir kişi almış, bu mevzuya yönelmiş olarak çıkıyorsunuz. Şimdi elinizde bir borç ya da işle alakalı bir sıkıntı var ve bu konuda ayaklarınızın yere sağlam basması ne basmaması ne yapacağınızı bilememeniz anlamına geliyor. Kararsızsınız. Arkanızda iki kişi var. Bu iki kişi aslında size destek olabilir mi? Olamaz. Bu benim derdim, bu benim sorunum, benim çözmem lazım diyorsunuz. İki kişi destek olmaya çalışıyor ama bu kişilerin destekleri yeterli olmayacak. Sanki bir süredir tuttuğunuz bir mevzuyu çarşamba günü böyle hop ortaya atıyorsunuz. Bu benim derdim, bu benim sıkıntım, ben bunu çözerim, ben bu yükü kaldırırım der gibi. Kafanız tamamen para konularıyla alakalı kapalı görünüyor. Bir umut, bir ışık, bir kişiyle görüşme, direkt telefon görüşmesi olarak çıkmış. Bir kişiyle bir telefon görüşmesi yapacaksınız arkadaşlar. Sonra yanınızda iki kişiyi daha alıp bu kişiyle görüşmeye gideceksiniz. Ve gittiğiniz görüşmede bu kişi sanki arkamdan gelin diyor.
Sizin o sıkıntılarınızı bir kişi çözerim diyecek. Arkasına alacak sizi, aydınlığa doğru çıkartacak görseli net var. Bu kişiye güveniyor muyum? Güveneceksiniz. Çok silik, böyle iri gözlü, erkek görselleri ama yüzü de kadın gibi böyle hani iyi yüzlü diyebileceğim. Aslında iyi bir insan da tabii ki. Bir kişiyle parasal mevzunuzla alakalı yol alacaksınız. Üstünde çok temiz para görselleri var bir kere. Çözmek istediğiniz bir sıkıntınızı bu hafta elinizde böyle kocaman gördüğünüz gibi şey yük olarak tutmuşsunuz. Çözüyorsunuz arkadaşlar. Silik alanlar. Hani böyle net olarak hop aldım ben evrağımı çok güzel çok temiz ya da bu işi bitirdim aldım evrağımı değil. Silik alanlar, fakat ne oluyorsa perşembe günü bu kişi ya da kurum öyle bir yardımı, öyle bir rahat, sizi rahatlatma durumu olacak ki hafta sonuna kadar bu konuda o silik, purçuk purçuk alanların hepsinden geçmiş görünüyorsunuz. Ve bugün için işte yani çarşamba günü için şöyle bir kalın ve sıkıntılı bir dertteymiş gibi görünseniz de sonrasında incelmiş, elinize bir A harfi almış konuyla alakalı olabilir. Yolunuza hızlıca devam etmeye çalışacaksınız. Çözüm var burada. Bir sorununuzun çözümü, işinizde bir tıkanıklığın çözümü, parasal konularda bir çözüm. Aynı zamanda işiniz, işsizim, iş kesinlikle birisinin bir yardımı, bir desteği olacak. Hayal gibi böyle nasıl oldu diyeceğiniz bir mevzuda rahatlığa kavuştuğunuz görünüyor. Bu konuda netim. Net olarak zaten burada melek gibi bir kişinin size destek verdiği görselleri de var arkadaşlar. Altta konular neler? Aslında zaten burada da şu sıkıntınızın altına baktığınız zaman iki parçada, yani iki kere de evet biraz sıkılarak, üzülerek ama çözeceğiniz görünüyor. Bir de burada iki kişiye eğer bir para verdiyseniz, onlara iş konusunda destek verdiyseniz bunun sıkıntısı da olabilir. Bu altında kalmış iki kişi var çünkü. Ama ne yapıp ne edip bu konuyu çözeceksiniz. Zaten akabinde temiz bir evrağa bağlı bir kişi de görünüyor. Gene söylüyorum. Burada bu kişinin ismi var mı diye bakalım mı dedim ama hiç harf görünmüyor. Güzel haber, güzel görüşme, güzel telefon. Zaten hani bu kişide L olabilir en fazlası ya da V olabilir. Ama siz alacağınızı alıyorsunuz. Vereceğiniz bir şey varsa veriyorsunuz, yapılandırıyorsunuz, bir şeyler oluyor ve rahatlıyorsunuz. İlişkilerde neler var? Karşılıklı konuşmalarınız var ama mesafelisiniz. Özellikle eşler arasında e, üzerinizde bir kara bulut, pazartesi çok da görmek, duymak <laughs> istemeyeceksiniz. Hızlıca bugünü geçirmek istiyorum diyebilirsiniz. Sanki eşiniz önünüzde durmuş, sizden bir beklenti içerisinde e, para beklentisi görseli var. Bir kişiye ait bir para gibi görünüyor. Yani bir çocuğa mı harcanacak artık, e, evde bir şeye mi harcanacak ama e, önünüzde durmuş birisine bir para veriyorsunuz siz pazartesi günü.
Akabinde bakıyorum sakinlik var. İlişkiler olarak değerlendirecek olursak pazartesi çözmeniz gereken bir mesele var sevgililer için söyleyebilirim. Bir süredir böyle e, sanki iletişimde bir şeylere dikkat ediyorsunuz da o konuyu artık çözelim der gibisiniz. Önünüze yalnız bir bavul koymuşsunuz, ya çözülecek ya giderim der gibi görünüyorsunuz. Evliliklerde biraz daha çok e, burada aile içerisinde yapılmamış konularla konuşma ama şimdi dedim ya şu pazartesi eşiniz sizden beklenti içinde elinizde bir para çıkabilir ya da işte bir mevzuyu çözmeye çalışabilirsiniz. Sonrasında yalnız bu hafta ilişkilerde özellikle evli olanlar için hep mesafeli konuşma görselleri var. Yani burada hani sanki aşkı sevgiyi bir kenara bırakmışsınız da konuşulması gereken konular neyse konuşalım, gerisi yalan der gibi çıkıyorsunuz. Sevgililerde de sanki böyle bu hafta hani şey gibi e, bu, bu lafı söyledi, bu konuşmayı yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı, sonuç ne? Benim bunları çözmem lazım der gibi çıkıyorsunuz. Çözer miyim derseniz çözersiniz. Çok da güzel çözersiniz. Önünüzde bir bavul var yalnız. Ona da söylemeden edemeyeceğim. Yani e, bırakıp gitme olabilir. Eh yeter artık diyebilirsiniz. Burada ilişkilerde karşınızdaki kişiden istediğinizi alamıyorsunuz çünkü. Ama evliler tabii öyle ben ha hadi gidelim görüşürüz diyemedikleri için arada mesafeli olarak yollarına devam edecekler diyebiliriz bu hafta. Şu sıkıntıyla birlikte biz şu falı şöyle bir indirelim buradan. Bakalım neler duyacağız. Ya bakın görüyorsunuz değil mi ne kadar güzel bir görsel. İş ve para konuları arkadaşlar. Daha ne diyeyim? İçeridekiyle benzeşiyor. Bakın sıkıntı. Almışsınız üstünüze yük. Şurada kıvrılmışsınız. Önünüzde insanlar var. Neptün'ün işareti var. İlahi destek de var burada. İkili ilişkilerde olumlu. Sisli puslu alanın düzelmesi diyebiliriz. Taşınmak mı yola mı gitmek? S harfi para bir vapurun üstünde. Deniz aşırı yolculuk demek. Niyetiniz o da daha zamanınız var. Burada ailede hep bir kişiyle uğraşacaksınız ya. Pazartesi, salı, çarşamba. Hani evli olup da çocuğuyla uğraşan gibi duruyor. Eşiniz de sizi izliyor. Ne güzel diyoruz, eş diyoruz değil mi? Niye eşit davranmıyor da <laughs> uğraşmıyor? Adım adım güzel bir hafta olacağını düşünüyorum ben. Şurada bakın görüyor musunuz? Gene aynı şekilde ağır ilerleyen, önünüzü işsel konularda kapatan bir mevzudan sıyrılacaksınız. Bu ağır ilerleyen sıkıntılarım demek. Arkanızda bırakacaksınız ama bu hafta çok güzel bir aydınlanmanız var.
Büyük şeyler beklemeyin. Şunun inmemesi hayra değildir. Hani böyle her şeyi sıfırladım demeyelim ama bazı güzel gelişmelerle bu haftanızı güzel geçireceksiniz arkadaşlar. Güzel dediklerim tabii ki önünüze düşsün, ışık tutsun. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Dilemek bizden, kabul etmek Yaradan'dan diyorum. Güzellikler bulsun. Evet, en güzeli bu. Güzel olan her şey önümüze düşsün diyelim. Bu haftaki kahve falınız bu şekildeydi. Sizlere iletmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir hafta diliyorum. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.